Herkese merhaba. Bu videomda bilgisayarım ısındığından dolayı bilgisayarımın fanını ve termal macunu nasıl yenileriz onu göstereceğim size. Normal kasalarda da termal macun vardır. Yine fan vardır. Fan kirlenir. Termal macun zamanla eskir. 2 yılda bir maksimum değiştirilmesi gerekir. Yıllık bakımları sırasında da değiştirilirse daha iyi olur. Benimkini değiştireli yaklaşık 1,5 yıl oldu. Ve tam şu köşesi ısınmaya başlıyor. Fan burada çünkü. İşlemci burada, ekran kartı burada ve şurası ısınıyor. Fan bazen çok hızlı çalışıyor. Çünkü soğutmaya çalışıyor ısındıkça bilgisayar. Soğutamamasının nedeni de termal macun eskimiş ve fan kirlenmiş olabiliyor. Laptopumda bunu nasıl yapacağız? Adım adım göstereceğiz. Termal macunumu gösteriyorum. Termal macun. Bu bir sıkımlık, bir kullanımlık termal macun. 25 liraya aldım. Bunun 20 liraya olanları da var. 10 liraya olanları da var. Sizler Vatan ya da başka bilgisayar firmalarından bunu temin edebilirsiniz. Laptopları sökebilmek için ince uçlu tornavidam, bir adet temizlemek için fırçam ve kasayı açarken kullanmak için bir adet plastik açacağım. Adım adım sizlere göstereceğim. Biraz kesik kesik olabilir ama sonuçta hepsini net bir şekilde sizlere göstereceğim. Termal macunu, fırçayı vesaire malzememizi ayarladıktan sonra bilgisayarımızı kapatıyoruz. Bilgisayar açıkken yapmıyoruz. Sonra fişten çekiyoruz. Ve ardından bataryasını da çıkartacağız. Çünkü kısa devre olabilir bazı şeyler. Bataryasını çıkartmamız gerekiyor. Şimdi bilgisayarımın arka tarafını açtım. Benimki Lenovo bilgisayar. Şuradan bataryasını söküyorum. Ve fanının nerede olduğunu görebilmek için genelde bakın şurada işaretler var. İşlemci vesaire burada diyor. Şurada bir alan var. Bu alanı sökmem gerekiyor. Yeni bilgisayarlarda fanını temizlemek için genelde hemen arka kapağı açınca bir yerde fan, işlemci vesaire, ekran kartı bir yerde bulunur. Şimdi şuradaki vidaların tamamını, şu özellikle kapağı açacak vidaları sökeceğim.
Evet, şurada bir adet açmak için vidaları söktüm. Bir tırnak gibi bir yer var kaldırabilmek için. Kapağımızı kaldırıyorum. Bakın, fanım burada. İşlemci burada. Ekran kartı da burada. Bunların altına termal macun sürmem gerekiyor. Termal macunlarını yenilemem gerekiyor. Şu vidalara bakın, şu vidalara 3 tane vidayı sökeceğim. Şurayı da sökeceğim. Şurada bakın 2 tane de vida var. Bir burada, bir burada var. 1, 2, 3 yerde muhtemelen termal macun sürmek için yerler var. Bazı bilgisayarlarda 2 yerde oluyor. Zaten görürsünüz termal macun kalıntılarından. Şimdi bunları söküp çıkartacağım. Yavaş yavaş yapın. Nazik bir şekilde. Evet, vidaları söktüm. Zaten vidaların üzerinde numaralar var. 1, 2, 3. Şurada 4 yazıyor. Şuradaki de 5. vida. Şuradan söküyorum. Ama ben neyi unuttum tabii sökerken. Sökmeden önce bakın şurada fanın nesi var? Bir tane kablosu var. Fana elektrik veren elektrik kablosu. Onu da sökmem gerekiyor ki tamamen çıksın. Çıktı bakın ne oldu? Termal macun. Şu köşede termal macun yokmuş. İşlemcide ve bakın ekran kartında termal macun var. Bunlar ne olmuş? Biraz eskimiş. Eskidiği için yenilenmesi gerekiyor. Ve ayrıyeten şu fanlımızın da biraz kirlenmiş. Onun temizlenmesi gerekiyor. Temizlendikten sonra aynı şekilde yerine takıyoruz. Bilgisayarımızın arka kapağını incelediğimiz zaman şurada bakın RAM'lerimiz var. RAM'leri buradan değiştirebiliyoruz. Şurada hard diskimiz var. Bunu da buradan değiştirebiliyoruz. Yenilemek isterseniz, SSD takmak isterseniz. İşlemler bu kadar. Yeteri kadar termal macun şuralara sürdükten sonra, fanımızı temizledikten sonra tekrar aynı şekilde söktüğümüz şekilde vidaları takıyoruz. Vidaları takarken dikkat etmeniz en önemli nokta, çok fazla sıkıştırmayın, yalama yaparsınız. Çünkü yerleri çok narindir. Eğer diş atarsa bir daha tutmayabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım.
Evet değerli arkadaşlar, kapağımızı kapattık. İşlemleri tamamladık. Bataryamızı takacağız. Gerektiğinde fişe takacağız ve bilgisayarımızı çalıştıracağız. Ve ısınma probleminin, fanın çok fazla çalışma probleminin artık kalkması gerekiyor. Tabii bu işlem yaparken çok dikkatli olmak gerek. Eğer bilmiyorsanız ya da yapamayacağınızı düşünüyorsanız bir bilgisayarcıya götürün ve bakımı onunla yaptırın. Ve bu arada en çok karşılaşılan problemlerden bir tanesi, yaptım diyorlar her şeyini ama bilgisayar açıldıktan bir müddet sonra kapanıyor. Neden kapanıyor? Biz kapağı çıkarttıktan sonra fanı çıkartırken ne yapıyorduk? Fanın elektrik kablosunu da çıkartmıştık. O kabloyu takmayı unutmuşsanız ne olur? Fan çalışmaz. Bilgisayar açıldıktan bir müddet sonra otomatik kapanır. Soğutma yapmadığı zaman ısıdan dolayı işlemci kendini otomatik kapatır bilgisayar. Buna dikkat etmek gerekiyor. Fanın kablosunu takmak önemli. Tehlikeli bir işlem. Bilmiyorsanız bir bilene yaptırın. Bir bilgisayarcıya yaptırın.